Berkcan Güven, evet Berkcan Güven de G G'lenmiş. Güzel bir linç yemiş. Aslında haklı da bir linç yemiş yani. Diyecek bir şey yok. on dört çocuğun önünde, on dört yaşında çocuğun önünde yapılmayacak hareketler yapmış. Ama dediğim gibi hiçbir linçin gerçekliğine inanmıyorum artık ben ya. Yani insanlar gerçekten öyle düşündükleri için linçlemiyorlar. Berkcan niye linç yemiş? İşte on dört yaşında çocuğun önünde TikTok videolarıyla dalga geçerken birbirlerinin ağızlarına vermişler. İşte Mesut Can Tomay, Ali Biçim falan. Oradan linç yemişler.
Росомаха.
Çocuğa şey falan diyorlar işte. Ne çocuk ne bir dizide mi oynamış? Küçükken. on yaşındayken mi ne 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 dizi? Neydi o dizi? Sen bilirsin.
Şey, öyle bir geçer zaman ki.
Ha oradaki kadınların diyor işte hangisinin götü güzeldi falan filan diyor çocuğa böyle ilginç bir ilginç bir durum. Hey!
Alfred onaylıyor herhalde.
Onayladı Alfred. Ya şöyle abi. Bunu da söylesem doğru mu değil mi bilmiyorum ama benim anladığım kadarıyla şöyle. Mesela bu Mesut Can Tomay'ı tanımam ama Ali Biçim hakikaten kaliteli, güzel mizahı olan, güzel içerikler çıkarıyordu. Ama bu içerikleri çıkarmak bir hem beyin yorar hem cep yorar. İşte Ali Biçim'in nesi var? Just Pide'si var. Ee, efendime söyleyeyim şeyi var. Kaptan kapıyı açsana diye bir tane parodi şarkısı vardı. Ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsunuz? Aa. Güzel içerikleri vardı. Berkcan'ın da mesela geçenki içerikleri ben çok beğeniyordum. Acayip beğeniyordum. Çok kaliteli içerikleri vardı. Üstüne düşünülmüş. Ama bence artık kasıtlı olarak şey yapıyorlar abi. Nasıl desem? Ya daha geniş kitleye e, ulaşmak için mi ne? Kasıtlı bir böyle bir I Q düşürme etkinlikleri var kendi işlerinde. Bana öyle geliyor. I Q'muzu nasıl düşürür, düşürürüz? Bana öyle geliyor. Daha, daha çok kitleye ulaşabilmek için. Sonuçta aynısı e, Şahan için de geçerli. Recep İvedik'i yapmadan önce çok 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 güzel e, içerikleri vardı mesela. O zamanın T V yedisinde. Ben çocukken izlerdim. O da I Q'sunu düşürdü, paranın amına koydu. I Q'yu düşüren paranın amına koyuyor galiba ya.
Sanırsam böyle. Şahan konusunda katılıyorum. Evet abi, evet. I Q'yu düşüren paranın amına koyuyor. Hemen <laughs> falan olmak lazım herhalde. Çok iyiydi oğlum Şahan'ın o skeçleri ya. Eski skeçleri. Sonra Recep İvedik I Q'yu düşürdü. Gene, geniş kitleye, genel kitleye hitap etti. Ama şeyi de anlıyorum. Yani YouTube'da genel kitleye hitap etmek zorundasın. Yoksa adam gibi para kazanamazsın. Twitch'te öyle bir şey yok. Twitch'te genel kitleye hitap etmek zorunda değilsin. Kaliteli bir kitle seni tuttuğu zaman bırakmıyor zaten. Seni yaşatıyor. Fazlasında da gözümüz yok yani. Hani YouTuber'lar kadar kazanmıyoruz ama çok da iyi kazanıyoruz yani Türkiye şartlarında. O yüzden yani kaliteli kitle tuttu mu tutuyor seni. Gidiyorsun abi, kendi içeriğini gönlün rahat bir şekilde yapıyorsun. Ama YouTube'da öyle değil işte. YouTube'da aptal kitleye hitap etmek zorundasın sanki. Türkiye'nin I Q ortalaması seksen sekiz. Bakalım mı?